Lokmana kim gelse yaramaz durur. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
Bir rahat dur ya, bir yerleş artık be. Ya oğlum biz bunu niye getirdik? Ne güzel kurtulmuştuk bundan.
Şşt, yeter ama ya.
Oturamıyorum ben böyle. Dizlerim kıvrılmıyor.
Bir kere sen işi bilmiyorsun. Al. O ayakkabılarını çıkart önce. Öyle bir şey değil. Ayakkabılarını çıkart. Çıkart, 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 çıkart. Çıkart ayakkabılarını. Şu paçalarını da bir sıyır. Sonra da otur.
Masa diye bir icat var biliyorsunuz değil mi? İnsanoğlu ta on beşinci yüzyılda bulmuş.
Yo, bizde her şey usulüne göre. Çiğ köfte dediğin yerde yoğrulur.
Şuraya bir otur ya. Cengiz'ime bak be.
Çiğ köfteye tadını veren nedir bilir misiniz?
İsot.
Acıdır acı.
Yok o da değil.
Baharat.